Unutamadığım sen. Bu sana yazıp da yine veremeyeceğim kaçıncı şiirimdir bilmiyorum. Ama senden ayrılalı her gece yazdığımı da biliyorum. Yani her gece yağmur yüklüyken yorgun umutlarım bir ağ geriyorum beynimin içine. Sonra da oturup o hayal denizine bir taş atıyorum. Bazen umarsızca gülüşlerimiz, bazen de dökülen gözyaşlarımız oluyor gelip gelip de takılan ağa. Alıp başımızı dağlara çıkışımız, kır çiçekleriyle söyleşip papatya fallarına bakışımızda cabası. Oysa o kadar da yakındım ki sana. Uzatsam ellerim değebilirdi ellerine. Kaldırsam göz kapaklarımı, yapışırdı göz bebeğim gözlerine. Fakat ara yerde bir söz vardı, bir hüzün vardı yüreğimin ta içinde durup durup yeşeren. Sonra kabul görmez dualarımın ağır aksak yanları vardı. Rağbet görmüş geceler hürmetine, huzur çekerken her şeyi kendine, sen yoktun, yoktun. Halbuki sen olmalıydın asıl. Nasıl da özlemişim seni, nasıl? Şimdi nasılım diye sorma bana. Bil ki yüreğime taş, gözlerime yaş bağlayıp kalmışım. İşte bu yüzdendir dikkatsiz kere dikkatsizliğim, kırmızı ışıklarda geçişim, dost gönüle esmer geceler sağanağında, ona buna yok bir güzeli tarif edişim, işte hep bu yüzdendir. Bu yüzdendir diyorum hangi Eylülleri hançerlediğimi bilmemem, uzaktan uzağa şiirler okumam ve yazıp da bırakıverdiğim notlar, sonra da kapıları kilitlediğimi unutmam. Ama bir tek şey var unutamadığım, o da sensin, sen. Kulağımda sesin var, dillerimde bir fasıl. Nasıl da özlemişim seni, nasıl?
Yorgunum artık. Sabrını bir pula sattılar yüreğimin. Yitik bir cennetin büyüsüne salınan işaret fişeğim kör noktalarda. Güz gelende yüreğime köz iner, göğün şavkı düşer dilin türkülerine. Kırbacı kaygılarımda bir dağ çiçeği uzanır ellerime, bir gamze çukurundan oluşur mezar. Çılgın kum tanesi hey! Gayrı bu yanık gözlerimde bir gece güneş tutulur, bir gece ay. Bu hal böyle giderse Gamze kız, bu hal böyle giderse vay halime vay. Şimdi gözlerimde bir suret, bir tek sen varsın asıl. Nasıl da özlemişim seni, nasıl, nasıl da özlemişim seni, nasıl. Şair Ali Rıza Navruz. Seslendiren Zeynep Nilgün Gökçeöz.